Şimdi Toshiba ile ilgili bir haberi de aktaracağız. Toshiba Bilgisayar ve Görüntü Sistemleri Türkiye Distribütörü TNB AŞ, İstanbul Soho House'da gerçekleştirdiği etkinlikte Toshiba'nın yeniliklerini duyurdu. Etkinlikle aynı zamanda Toshiba'nın dizüstü bilgisayar endüstrisindeki 30. yılı da kutlandı. 1985 yılında ilk notebook modeli T1100'ün üretiminden bugüne dizüstü bilgisayar ürün gamında yeniliklerine devam eden Toshiba, teknolojide öncü ve sektöre yön verici niteliğini koruyor. Hem kurumsal hem de bireysel kullanıcılar için ürünler sunan Toshiba, ihtiyaçlara en uygun şekilde cevap verecek biçimde tasarlanırken aynı zamanda hem tasarım hem de kalite olarak kullanıcılara güven vermesiyle de öne çıkmaya devam ediyor. 138 yıllık köklü bir geçmişe sahip olan Japon firmasının Türkiye distribütörü TNB AŞ Genel Müdürü Aytaç Biter yaptığı açıklamada yeni ürünler, yenilikler ve yatırımlarla öncü olmaya devam edeceklerini söyledi. Biter, Türkiye'de Toshiba markasını daha ileriye taşımayı ilke edindik. Şubat ayında başladığımız ve tüketicilerimizden gelen yoğun talep nedeniyle Haziran ayı sonuna kadar uzattığımız Toshiba ürünlerine güvenin simgesi 5 yıl garanti kampanyamızda bunun somut bir örneği açıklamasını yaptı. Evet, bu notlarla piyasa ekranında bu bölümü noktalıyoruz. Aradan sonra yayınımız Dünyadan Notlar